Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimize güncel görünüm bu şekilde. Dün 19.600 seviyelerinden bahsettik ve aşağı yukarı 10 saattir arkadaşlar yapıştık kaldık biz oraya. Direncin birazcık üzerindeyiz. Şöyle 19.650 üzeri 4 saat kapanış geldi mi direncin üzerinde kapatmış olacağız. Peki tek direncimiz bu mu? Hayır arkadaşlar. Daha bir sürü direncimiz var. Az sonra geleceğiz. Şöyle anlatayım. Dolar endeksine bir değinmek istiyorum. Dolar endeksinde trendin kırıldığından bahsettim. Ve destek noktasını da kırdık arkadaşlar. Ve geri çekilme devam ediyor dolar endeksinde. Yani buna rağmen Bitcoin'in yataya bağlaması çok hoş bir durum değil tabii ki. Ve şu an dolar endeksine ilk desteğimiz arkadaşlar yeşil ortalama MA100. Onun bulunduğu seviye 111.24 seviyesi. Oralarda tutunabilirse güzel, tutunamazsa arkadaşlar 110.59'lara doğru, yani buradaki sarı çizgiye doğru gevşemeler görebiliriz. Dolar endeksinde takip etmekte fayda var. Dolar endeksinde 112.40 üzerinde 4 saat kapanış görürsek de yukarı yönlü hareket bekleyebiliriz. Yani dolar endeksinde de durum bu. Gelelim Bitcoin'daki ana düşen trend çizgimize. Dün ne demiştik? 20.000 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Hala aynı seviyelerde geziniyor. Borsadan borsaya farklı sonuçlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ben bir şöyle baktım. 20.000 dolar ideal gibi duruyor arkadaşlar bu trendin kırılımı için. Yani 20.000 üzerine atıp gün kapatacağız. Tuzak mı değil mi anlamak için bir tane teyit daha gerekiyor arkadaşlar. O da 20.150 seviyesi. Şuranın üzerinde kapatacağız günlük kapanışı. O zaman hem düşen trend kırılmış olur hem de buradaki direncin üzerine atmış oluruz. 20.150 önemli. Niye önemli arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz bizim ana yükselen kanalımız var ve yeşil çizgimiz var burada. Bu yeşil çizginin bulunduğu yerde hemen hemen aynı seviyelerden geçiyor. Bakın arkadaşlar 20.000, şöyle göstereyim tam. 20.150 seviyesini işaret ediyor. Gördünüz mü? Yani sıradaki direnç orası olabilir. Eğer yükseliş devam ederse önemli noktamız orasıdır arkadaşlar. Diğer taraftan da diyelim düşüş bekleyeceğiz. Bakın şu an burada yükselen dipler görüyoruz değil mi arkadaşlar? Yani şöyle yapabiliriz. Şu çizgiyi bir klonlayalım. Şöyle. Şuradaki dibi baz alabiliriz arkadaşlar. Günlük kapanış bazında. Yani 1940 seviyesinde.
Oranın altında günlük kapanış gelmeyecek. Şu şekilde arkadaşlar. Eğer yaparsa bunu alçalan dip yaparız. Yeniden düşen trende gireriz. Yani bugünden itibaren bizim kritik desteğimiz 19.040 dolar arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz. Tamam mı? Pozisyona girmek isteyen varsa ne yapar? Şuradaki iğneye stop koyar. 18.900'e stop koyar. Ona göre yoluna devam eder. Şansını dener. Yani kırılım yukarı gelirse güzel paralar kazanabilir. Ama stop patlarsa da %3,5 civarında zarar eder. O şekilde ilerleyebilirsin. Diğer açılardan bakalım. Mesela aylıkta biliyorsunuz yeni bir kanala giriş yaptık. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu. Önemli bir kanal gördüğünüz gibi. Ve şu anda da oraya bir retest yükselişi gelmiş durumda. Bakın tam o kanalı test ediyoruz şu an. Önemli bir dirençteyiz 19.700. De bu aylıktır arkadaşlar. Aylık bazda yeniden şöyle 19.750 üzerinde bir aylık kapanış lazım ki bu kanalın yeniden dışına girebilelim. Çünkü bu kanalın içi tehlikelidir. İçinde kapanışlar geldikçe de 13.800 tehlikesi devam eder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şu an bizim ilk gündemimiz düşen trend çizgimiz 20.000 dolar ve konfirmasyon için arkadaşlar 20.150 doları takip edeceğiz. İkisinin üzerinde de gün kapattı mı yükselişin devamını bekleyeceğiz. Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir durum var. Benim için düşen trend bozuldu. Ne zaman teyit edilir? Buradaki son tepeyi kırmamız lazım. Haftalık bazda ne diyorduk? 22.000 dolar seviyesi. Üzerinde hafta kapatıp yükselen tepe yapacağız. O zaman elimizde ne olur? 1. Düşen trend kırılır. 2. Yükselen tepe yapılır haftalıkta. O zaman uzun vadeli düzeldik diyebiliriz. 13.800 tehlikesi geçti diyebiliriz. Şimdilik adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani olayın özeti budur. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.